Merhabalar can dostlar. Bugün sizlere biraz atölyelerimizden bahsetmek istiyorum. Evet, siz can dostlarımıza, saygıdeğer danışanlarımıza daha faydalı olabilmek adına farklı farklı atölyeler açmaya başladık. Eğitimler veriyoruz bu atölyelerde. Farkındalıklarımızı keşfetmeye çalışıyoruz beraberce. Ve atölyelerimizde mesela şu an hazırlamış olduğumuz atölyelerimizde neler var? sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüze özel gerçekten şok kampanyayla diyebileceğimiz, herkesin ödeyebileceği bir miktarı belirlediğimiz, İçimdeki Huzuru Bul, Kendine Ayna Ol atölye çalışmamızda kendimizi yeniden keşfetmeye çalışacağız ve keşfedeceğimizden emin olabilirsiniz. Atölye çalışmamız bitene kadar yeni bir benle tanışmış olacaksınız. Kendinizin farkına varmış olacaksınız. Bunun yanı sıra aile dizimiyle alakalı atölyelerimiz var. Öfke kontrolü ve stres yönetimi çok önemli. Can dostlar, kıymetli danışanlarımız, bu yaşadığımız süreç içerisinde gerçekten öfke kontrolünü sağlayabilmek, stres yönetimini başarabilmek çok önemli. Bunun için lütfen atölyelerimize katılın deriz bizler. Ben Mercane Can ve Ceylan Sürel hocam ile birlikte bu atölye çalışmalarımıza beraberce eğitimlerimizi veriyoruz. R iki atölyelerimiz var. Duygusal özgürleşme tekniği E F T'miz var. Bunları sadece atölye çalışmalarımızda can dostlar, bizler bütünsel arınma adına yapıyoruz. Yani birkaç saatlik dört oturumdan oluşuyor. Bir oturumu bizler hediye ediyoruz. Katılımcılarımızın kayıtlarımız oluştuktan sonra katılımcılarımızın isteği doğrultusunda aslında saatlerimizi ayarlıyoruz. O yüzden postlarımızda ben saat ve gün yazmak istemiyorum. İlk atölyemiz sekiz Mart dolayısıyla Emekçi Kadınlar Günümüze özel katılımcılarımızın isteği doğrultusunda altı Mart'ta da yapılabilecek, sekiz Mart, on Mart'ta da yapılabilecek. Lakin bu şok kampanyamız sadece ve sadece sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüze kadar devam edecek. Sonrasında atölye çalışmalarımızın tabii ki ücreti normal ücret kadar olmasa bile şu anda şok kampanyada sizlere sunduğumuz ücretin biraz daha yükseği olacak. Ben derim ki sizin yerinizde olsam hemen Mercane Can ile Ceylan Sürül hocamdan bu atölye çalışmasını alabilmek adına hemen ön kayıt yaptırmak için tuşlara dokunurum efendim. Bir duyurum daha olacak. Aslında hediyemiz diyelim.
Her beş arkadaşını herhangi bir atölyemize kaydını yaptırıp atölye çalışmasına katılmasını sağlayan e, can dostumuza e, istediği herhangi bir seans olabilir ya da atölye çalışmamız olabilir, hediyemiz olacaktır. Yani E F T, Reiki ve biyoenerji seansı da alabilir benden veya herhangi bir atölye çalışmamıza da katılabilir. Evet e, can dostlar, aile dizimi, e, öfke ve stres kontrolü, e, içim, içimdeki, evet, içindeki huzuru bul. Yani aslında bizim içimizde huzur var ama biz bunu keşfedemediğimiz için e, streslerle boğuşup duruyoruz. İşte atölye çalışmalarımızda bizler o stresle nasıl baş edebileceğimizi öğreniyoruz ve içimizdeki huzuru buluyoruz. Aile dizimi atölyelerimizde geçmişe dönük tüm hayatımızı engelliyor dediğimiz e, aile dizimindeki yanlışlıklardan farkına varmadığımız noktalardan dolayı e, kesinlikle başarılı olamadığımızı düşünüyoruz. İşte o başarılı olamadığım dediğimiz noktaları ortadan böyle küçük bir rüzgar esintisiyle uçurmuş gibi yok etmek adına atölye çalışmalarında sizleri bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere.